Bakın dün bir öğretmen atama töreni yapıldı değil mi? Son 17 yılın en düşük sayıdaki ataması. KPSS'ye giren 100 öğretmenden ancak 4'ünün ataması yapıldı dün. Sayın Erdoğan da baktım dün bunu neşeli neşeli anlatıyor. Ama sosyal medyaya baktım daha sonra atanamayan öğretmenler aldıkları yüksek puanların ekran görüntüsünü paylaşıyorlar. Daha fenası ne biliyor musunuz? KPSS'de çok yüksek puan alan, hatta ilk 100'e girenlerin bile bazılarının ataması yapılmıyor. Biraz önce bu alana yürürken İrfan kardeşimle tanıştık. İrfancığım, sen KPSS'de Türkiye kaçıncısı oldun? Türkiye 59.sü. Hacettepe Üniversitesi mezunu. Atanamıyor. Türkiye 59.sü bakın. Ya sen gelsene şöyle. Sen gel yanıma. Bakın İrfan'la biraz önce buraya yürürken tanıştık. KPSS Türkiye 59.sü, Hacettepe Üniversitesi mezunu. Ben şöyle mikrofonu vereyim, derdini bir sizlere anlatsın.
Değerli veliler, değerli vatandaşlar, değerli kardeşler, Hacettepe Üniversitesi mezunuyum. Türkiye 59.suyum ve atanamadım. Başka şeyler de yaşadım, bunları anlatmak istemiyorum bile. Yani TÜBİTAK BİG'den elendiğimi, yüksek lisansa başvuru yaparken ALES puanım yüksek olmasına rağmen, iyi bir üniversite bitiriyor olmama rağmen elendiğimi saymıyorum bile. Bunları saymıyorum bile. Sırf bu sıkıntı için dedim ki KPSS'ye gireyim. 82-83 mü lazım? Ben 85 alayım, 88 alayım, 90 alayım, 100 alayım. Ve bunu da yaptım. Genel sıralama Türkiye'de 2700'üncüyüm. Branşımda Türkiye 59.suyum. KPSS tarihinde 1999 yılından beri yapılan KPSS tarihinde bu puana atanamayan hiçbir bilgisayar öğretmeni yok. Hiçbir bilgisayar öğretmeni yok. Biz 17. 18. yüzyılda 17. 18. yüzyılda sanayi devrimini vesaire kaçırdık. 19. yüzyılda bir sürü bir sürü eğitimde hatalar yapıldı önceki yıllarda da. Şu an 21. yüzyılda bilişimin, teknolojinin ne kadar önemli olduğunu söylememe gerek bile yok. Yani dünyanın en büyük 10 şirketinden 8'i teknoloji firması. Daha ne kadar diyebiliriz yani? Ben çocuklara yazılım öğretmek istiyorum, teknoloji öğretmek istiyorum. Türkiye'de Mark Zuckerberg yetiştirmek istiyorum. Elon Musk yetiştirmek istiyorum. Neden bunun önüne geçiyorsunuz? Daha ne yapmam lazım?
Beni ek atama gelirse mülakattan eleyecekseniz de eleyin. Korkmuyorum. Korkmuyorum.
Evet. İşte adalet. Adalet. Devletin varoluş sebebi adalet arkadaşlar. Bakın, biz parti programımıza yazdık. İrfancığım sen de dinle. Parti programımıza yazdık. Biz kamuya işe alımlarda mülakatı kaldırıyoruz arkadaşlar. Mülakatı kaldırıyoruz. Adaleti böyle sağlarsınız. Eşitliği böyle sağlarsınız. Başka türlü sağlayamazsınız. Ehliyet ve liyakatı baz almayan bir devlet iyi yönetilemez. Devletin en önemli görevi hakkı hak edene teslim etmektir. Devletin en önemli görevi adaleti sağlamaktır. Fırsat eşitliğini sağlamaktır. Şu anda bu yapılmıyor. Bakın dünkü yerleştirmede yine sosyal medyada baktık. KPSS birincisi o da yerleştirilememiş. Onu da almıyorlar. Peki ya illa parti üyelerinden, iktidar partisi üyelerinden bir referans mı gerekiyor acaba? İlla bir dayısı, tanıdığı, akrabası torpili mi olması gerekiyor? Yazık değil mi bu ülkeye ya? Yazık değil mi bu ülkenin gençlerine? Gençlerimiz gecelerini gündüzüne katıp o sınavlara hazırlanıyor. Madem öyle, bu sınavı niye yapıyorsunuz ya? Yani en sonunda zaten kendi isteklerinizi alıp kendi istemediklerinizi almıyorsanız bu sınavı niye yapıyorsunuz? Sınav mınav yapmayın. Deyin ki keyfimin istediğini atarım deyin, bitirin işi ya. Keyfim kimi istiyorsa ben onu atarım deyin. Sınavın ne anlamı var? Ne anlamı var? Sınavı spor olsun diye mi yapıyorsunuz Allah aşkına ya? Yazıktır, günahtır. Arkadaşlar, biz eğitim sistemini bu zihniyete teslim etmeyeceğiz. Öğretmenlerimize, eğitimcilerimize de mesleklerinin itibarını iade edeceğiz. Eğitim sistemimizin her alanında kaliteyi artırmak amacıyla kapsamlı değişikliklere gideceğiz. Vatandaş zordayken vatandaşa dönüp bakmayan devlet anlayışına son vereceğiz.
Vatandaşın karnı açken ona IBAN gönderen devlet anlayışına son vereceğiz. Ya sel baskın oluyor, IBAN gönderiyorlar. AFAD'ın herhalde en önemli görevlerinden birisi o. Kurtarma ekipleri göndereceğim, önce bir IBAN gönderiyor. Para peşin diyor, para peşin, önce IBAN gönderiyor, ver parayı diyor, ondan sonra. Afetle mücadele ederken vatandaşın başına çay fırlatan devlet anlayışına son vereceğiz. Ya millet can derdinde. Al keyif çayı iç diyor ya. Ya bu kadar mı vatandaştan kopulur? Bu kadar mı halktan kopulur? Aileleri kara kara düşünmekten inşallah kurtaracağız. Eğitim alanını siyasi ve ideolojik çatışmalarının bir alanı olmaktan kurtaracağız. Tornadan çıkmış tek tip gençlik biz istemiyoruz. Bunlar istiyor ha. Tek tip gençlik istiyor bunlar. Biz bu anlayışa son vereceğiz. Biz her bir gencimizin özgür bireyler olarak yetişmesini istiyoruz. Her bir gencimiz kendi kişiliğiyle kıymetli. Herkes birbirinden farklı. Herkesi kendi farklılığıyla seveceğiz ve herkesin kendi istediği alanda, kendi başarılı olduğunu düşüneceği alanda ilerlemesini sağlayacağız. Çocuklarımıza ezberlemeyi değil, sorgulamayı öğreteceğiz. Çünkü bunlar, değerli arkadaşlarım, bunlar düşünen vatandaş istemiyor. Sorgulayan vatandaş istemiyor, işine gelmiyor. Ya bunlar çok konuşuyor diyor. Bunlar çok bilmiş diyor. Soru soran gençlerden ve gençlerin eleştirisinden korkmayacağız. Bu eleştirileri dinleyeceğiz. Eğitimde fırsat eşitliğini, adaleti ve en önemlisi insanı merkez alacağız. Sadece parası olanın değil, herkesin iyi eğitim çalışması, iyi eğitim alması için çalışacağız. İyi eğitimi lüks olmaktan çıkaracağız. Ya çok eskiye gitmeyelim bakın. Bizim neslimiz değil mi? Bizim neslimizde Anadolu'dan, Trakya'dan, yoksul ailelerden çocuklar giderlerdi bir şekilde bir Anadolu Lisesi'ne girerdi başarılıysa, Fen Lisesi'ne girerdi ve maddi durumu kısıtlı olan ailelerin çocukları da iyi üniversitelere girerlerdi. Şu anda böyle bir imkan kalmadı. Eğer ailenin maddi durumu zayıfsa çocuklarının iyi liselere, iyi üniversitelere girmeleri artık bir hayal. Ve bakın Cumhuriyet tarihinde ilk defa varlıklı ailelerin çocuklarıyla maddi durumu zayıf olan ailelerin çocukları arasında ilk defa bu kadar büyük bir fırsat eşitsizliği oluşmuş durumda. Yazık.
Hani nerede adalet? Adalet tabii sadece yargıda değil arkadaşlar. Adalet aynı zamanda fırsat eşitliğinde. Adalet aynı zamanda sosyal adalette arayacaksın adalet. Maalesef. Konuşacak konu çok. Dert çok. Problem çok. Ama bütün bu konuştuklarımızın çözümü de bir o kadar kolay. Bir o kadar kolay. Ve inanın değerli arkadaşlarım çok çabuk düzelir. Siz dürüst ve işin ehli kadroyu işin başına getirin. İyi bir plan program yapın ki hepsini hazırlıyoruz. Bu memleket çok kısa sürede ayağa kalkar. Daha önce yaptık, yine yaparız. Hiç kuşkunuz olmasın. Hiç kuşkunuz olmasın.